Google geçen hafta harika ücretsiz bir aracın kullanımını herkese açtı. Project IDX. Aslında geçen sene duyurulmuştu ama sadece davetli kullanıcılar kullanabiliyordu. Ben de anlatmayı sürekli erteliyordum. Çünkü bir şeyleri gösterip sizin deneyememeniz benim çok hoşuma gitmiyor. Dolayısıyla açılmasını bekledim. Açılır açılmaz da videosunu hazırladım. Kısaca ne yapıyor bu platform? İçerisinde güncel birçok yazılım teknolojisi mevcut. Bu teknolojiler ile proje oluşturmanızı, geliştirmenizi, yayınlamanızı ve dağıtmanızı sağlıyor. Mesela bir HTML projesi açtığınızda HTML projesi içerisinde olabilecek tüm dosyaları kendi otomatik olarak oluşturuyor. Yine kendi içerisinde yaptığınızı hemen görebileceğiniz bir web arayüzü de oluşuyor. Yine aynı platform içerisinden çıkmadan projenizi yayınlayabiliyorsunuz. İsterseniz kişisel domain adresinize de bağlayabiliyorsunuz. Hepsini yapacağız. Videoya geçelim. idx.dev adresine geldim. Videoda kullanacağım tüm linkleri videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Sol üst köşeden Project IDX ikonuna tıklıyorum. Bir Google hesabınızın olduğunu ve giriş yaptığınızı varsayıyorum. İlk defa giriş yaptığımız için birkaç noktada onay vermemiz gerekiyor. Accept checkbox'ını işaretliyorum ve Continue butonuna tıklıyorum. Gemini AI özelliklerini aktif etmek ister misiniz diye sordu. Evet istiyorum ve Enable AI Features butonuna tıklıyorum. Tekrar Continue butonuna tıklıyorum ve Project IDX'in içerisindeyim. Burada videonun girişinde de söylediğim gibi şu an aktif olarak birçok yazılım teknolojisini içerisinde barındırıyor. Python Flask, Node Express, Go, Astro, Angular, Next.js gibi. Mobilde Flutter, yapay zeka entegrasyonu için tabii ki Gemini API var. Veya gördüğünüz gibi herhangi bir GitHub projesini direkt buraya getirebilirsiniz. Linux sanal makinesi üzerinde çalışıyor. Bu uygulamaları lokalde bilgisayarınızda çalıştırmak için farklı farklı birçok kütüphane indirmelisiniz. Burada indirmenize gerek yok. Hepsi hazır geliyor. Bunun yanında bilgisayarınızın gücüne ihtiyaç duymadan gördüğünüz gibi tarayıcı üzerinden kullanabilirsiniz. Bu da çok önemli bir artısı bence. See All Template linkine tıklıyorum. Kategoriler halinde tüm teknolojileri görebiliyorum. Backend, mobil, AI gibi. Herhangi birisinin üzerine tıkladığınızda projeyi otomatik olarak sizin için oluşturuyor. HTML ile başlayalım. Sonra sırasıyla diğer örneklere de bakarız. Simple HTML linkine tıklıyorum. Çalışmama bir isim vermem gerekiyor. HTML diyorum çalışma alanının adına. Create butonuna tıkladım ve şu an dosyalarımı oluşturmaya başladı. Biraz vakit alıyor ama ücretsiz olduğu için katlanılabilecek bir süre. Bunun yanında daha önceki videolarımı izlediyseniz Visual Studio Code kullanarak bu dosyaları tek tek ben oluşturuyordum. Bu süreden daha uzun bir süre değil yani. Şimdi geldi, gördüğünüz gibi tüm dosyalar hazır. Yapı olarak Visual Studio Code'un aynısı. Google burada bence çok akıllıca bir iş yapmış. MIT'nin açık kaynak Visual Studio Code yapısını kullanmış. Bildiğiniz gibi Microsoft da bunu kullanarak bildiğimiz Visual Studio Code uygulamasını geliştirmişti. Hemen sağ tarafta yaptığımız çalışmanın ön izlemesini de görebiliyoruz. Soldaki sidebar'a index.html, Main JavaScript ve Style CSS dosyalarının otomatik olarak eklendiğini görebilirsiniz. Index HTML dosyasını incelediğinizde Style CSS dosyasına ve Main JavaScript dosyasına otomatik bağlandığını görebilirsiniz. Güzel özelliklerden biri de Gemini Project IDX içerisine entegre. Hemen şu sağ alt köşeden Gemini ikonuna tıkladığımda yapay zeka aracı açılıyor. Continue diyerek devam ediyorum. Şöyle bir şey yapalım. Benim için PlayStation 5 oyunları satan bir e-ticaret sitesi yapmasını isteyeyim. Detaylı hazırladığım bir promptum var. Girdim promptumu, menüleri, footer'ı, kullanıcı yorumlarına kadar kendisinin yapmasını istediğim bir prompt. Gönderdim, düşünüyor, sonrasında yazmaya başladı. Bir yerde kesti. Neden bilmiyorum. Hemen ChatGPT 4o'yu deneyelim. Geliyorum ChatGPT uygulamasına, aynı promptu girip gönderiyorum. Tamamladı. Tüm kodları ben öyle istediğim için tek HTML dosyası içerisine yazmış. Kodları kopyalıyorum. Geliyorum IDX'e ve index HTML dosyasının içerisine yapıştırıyorum. Hemen sağ bölümdeki web penceresinden yaptığımı görebilirim. Şuradaki yenile ikonuna tıkladım ve sitem geldi. Harika. Ben de burada canlı olarak düzenleme yapabilirim. Şuradaki ikona tıklayarak siteyi yeni bir tab'de açabilirim. Tıkladım. Açılan pop-up'tan Open butonuna tıklıyorum. Gayet güzel görünüyor. Derli toplu bir site oldu. Bildiğiniz gibi ChatGPT'ye gidip istediğim gibi düzenleyebilirim. Başka bir şey deneyelim. Mesela şuraya image olarak bir logo eklemek istiyorum. Index HTML dosyasında görsel eklemek istediğim yere geldim. Command I kısa yoluna bastım. Windows'ta Ctrl I, bir text box açıldı. Ters slash yapıyorum. Generate komutu çıktı. Enter'a basıyorum. Kabul etti. Şimdi eklemek istediğim nesneyi yani image yazıyorum ve Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi hemen ekledi. Kodu biliyor, yazmak istemeyebilirsiniz veya bilemeyebilirsiniz. İki amaçla da kullanabilirsiniz. Ben şimdi HTML için gösterdim ama videonun başında gösterdiğim tüm yazılım teknolojilerinde de Gemini AI'yi kullanabilirsiniz. Accept butonuna tıklıyorum ve eklenmiş oldu. Web sekmesine gelip refresh yapıyorum ve image geldi. Şu an bu görsel klasörde olmadığı için hatalı görünüyor ama eklemiş oldu. Geri aldım. Başka ne için kullanabilirim Gemini desteğini? Hata ayıklamak için kullanabilirim. Örneğin şurada kasıtlı bir hata yapıyorum. H1 taginin yanındaki parantezi siliyorum. Şurada bir hata oluştu. O satırı seçili hale getiriyorum. Yine Command I kısa yoluyla Gemini'yi çağırıyorum. Ters slash işaretini girip fix yazıyorum. Bakın düşündü ve düzeltilmiş halini yazdı. Accept butonuna basıp doğru halini eklemesini sağlıyorum. Web tarafına geçip refresh yapıyorum ve düzeldiğini görebiliyorum. Hazır dosyalar açıkken başka bir HTML denemesi yapalım. Web'te çalışan bir Pong oyunu yapalım. Gemini'den ümidimi kesmek istemiyorum. İlk ona soracağım. Geldim Gemini sekmesine, promptumu giriyorum. Klavye tuşlarıyla oynayabileceğim HTML, JavaScript ve CSS kodlarıyla bir Pong game oyunu yazabilir misin dedim ve gönderdim. Bir hevesle başlıyor ama sonra yarıda kesiyor. Tam anlayamadım. Token limiti falan diyeceğim ama öyle bir uyarı da vermiyor. Neyse, çok önemli değil. ChatGPT'ye başvuruyorum hemen. Geldim ChatGPT'ye yapıştırdım aynı promptu ve gönderdim. ChatGPT hızlıca düşünüp yazmaya başladı. Tamamladı. Öncelikle HTML'i kopyaladım.
Geldim IDX'e ve index.html içerisine yapıştırdım. Style CSS kodlarını kopyaladım. Onları da gelip Style CSS dosyasının içerisine yapıştırdım. ChatGPT dosya isimlerini farklı çalıştı. Ya dosya isimlerini değiştirebilirim ya da index dosyasındaki adresleri değiştirebilirim. Ben adresleri değiştiriyorum. Style CSS adresini dosyanın adı olan Style CSS yaptım. JavaScript dosyasının adresini main JavaScript yaptım. ChatGPT'ye dönüyorum. JavaScript kodlarını kopyalıyorum. IDX'e gelip main JavaScript dosyasının içerisine yapıştırıyorum. Web sekmesinde refresh yapıyorum. Gördüğünüz gibi Pong oyunum geldi. Harici bir sekmede açıyorum. Pong oyunum açıldı. Klavye tuşlarım ile hareket ettirebiliyorum. Güzel. Oyunum hazır. Şimdi bu oyunu bir web adresi üzerinden yayınlayabilirim. Bunun için Google Firebase platformunu kullanacağım. Firebase'in birçok özelliği ve farklı birçok yeteneği var. Biz bugün sadece web hosting özelliğini kullanacağız. Hadi oyunumuzu yayınlayalım. Sidebar'daki IDX butonuna tıklıyorum. Bakın burada Host Web with Firebase seçeneği var. Tıklıyorum buna. Bir menü açıldı. Authenticate Firebase linkine tıklıyorum. Bir Firebase hesabı açmış olmanıza gerek yok. Şimdi otomatik olarak her şey hallolmuş olacak. Terminal açıldı. Sabırla bekleyin. Bir şey yapmanıza gerek yok. Bazı içeriklerin yüklenmesi vakit alıyor. Geldi. Hata raporlarının bilgisinin toplanmasına izin veriyor musunuz diyor. İstemiyorum. Bu sebeple klavyeden N yani no diyerek Enter tuşuna basıyorum. Siz izin vermek isterseniz Y tuşuna basabilirsiniz. Giriş yapmak için bilgiler geldi. İkinci maddede verdiği linke tıklıyorum. Direkt tıklayamazsanız Command tuşuna basılı tutarak tıklayabilirsiniz. Yeni sekmede açıldı gördüğünüz gibi. Giriş yapmak istediğiniz Gmail adresinizi seçiyorsunuz. Devam et butonuna tıklıyorum. İstediği izinleri de veriyorum. Bu da bir Google hizmeti olduğu için hiç problem yok. Açılan sayfada verdiği komutun terminalinizde çalıştığına emin misiniz dedi. Eminim çünkü zaten o yönlendirdi. Yes, just run butonuna tıklıyorum. Terminalde açılan rakam burada da göründü. Bakın aynısı 528.95. Yes, bu ID benim butonuna tıklıyorum. Bana bir authorization kodu verdi. Bunu kopyalayıp 3. maddede kodu yapıştır dediği yere yapıştırıyorum. Sonrasında Enter'a basıyorum ve success dedi. Yani login işlemim başarılı. Şimdi hosting barındırma işlemi başlatacağım. Ama öncesinde küçük bir işlem yapacağım. Çalıştığım dosyalarımı bir klasör içerisine yerleştireceğim. Bunu mutlaka yapmalısınız. Baştan da yapabilirdiniz. Böylece kolaylıkla tek bir klasörü Firebase'e yükleyebileceğiz. Sidebar'a gelip sağ klik yapıyorum ve New Folder'a tıklıyorum. Yeni bir dosya açılıyor. Pong ismini veriyorum. Oyunumun dosyalarını yani index.html, main JavaScript ve style CSS dosyalarını seçip sürükleyerek Pong klasörünün içerisine bırakıyorum. Taşımak istediğinize emin misiniz uyarısı çıkıyor ve Move butonuna basıp onaylıyorum. Hepsi taşındı gördüğünüz gibi.
Şimdi tekrar Firebase Hosting ayarlarıma dönüyorum. Initialize Firebase Hosting linkine tıklıyorum. Benim için oluşturmaya başladı. Birkaç soru soracak. Buna göre ayarları tamamlayacak. İlk soru geldi. Hangisini yapmak istiyorsunuz dedi. Firebase'de var olan bir dosyadan mı devam edeceksiniz? Yeni bir proje mi oluşturacaksınız ve diğer ayarlar diye devam ediyor. Ben daha hesabı yeni açtığım için yeni bir proje oluşturacağım. Klavyeden yön tuşlarıyla ikinci seçeneğe geliyorum ve Enter'a basıyorum. Şimdi projeye biricik bir isim ver dedi. Türkçe karakter olmadan, boşluk olmadan bir isim verebilirsiniz. Pong 1980 dedim ben. Enter'a bastım. Projenize ne isim vermek istersiniz dedi. Aynı isimle devam etsin. Bu sebeple bir şey yazmadan Enter'a basıyorum. Projemi oluşturdu. Bir framework kullanacak mısınız dedi. Kullanmayacağız. Düz HTML, bu sebeple N yazıp Enter'a bastım. Public yani hangi klasörünüz yayınlanacak dedi. Asıl burası için Pong klasörünü oluşturmuştum. Buraya oluşturduğum klasörün adını yazıyorum. Ben Pong demiştim hatırlarsanız. Enter'a bastım. URL'ler yeniden yazılsın mı dedi. Evet yazılsın. Y tuşuna bastım. Sonrasında Enter dedim. Otomatik olarak GitHub'da oluşturulsun mu dedi. Oluşturulmasın. Hayır dedim. Son soru var olan dosyaların üzerine yazılsın mı dedi. No, hayır dedim. Benim gibi dümdüz bir HTML yayınlamak istiyorsanız buradaki seçimlerin aynısını yapabilirsiniz. Tamamlandı. Şimdi soldaki sidebar'dan Deploy to Production linkine tıklıyorum ve yayına gönderiyorum. Tüm dosyaları Firebase'e gönderdi. Pong1980.web.app isminde bir link oluşturdu benim için. Linke tıklıyorum. Açılmasını onay veriyorum ve açıldı. Link artık online. Bunu da kapatmayacağım. Girip oynarsınız. Bunu baştan da söylediğim gibi kendi domain adresinize de yönlendirebilirsiniz. Bunun için farkında olmadan açtığınız Firebase hesabınıza gidebilirsiniz. console.firebase.google.com adresine gidiyorum. Bakın Firebase projeleri arasında açmış olduğum Pong 1980 projesini görüyorum. Üzerine tıkladım. Açılan sayfada Deployed linkine tıklıyorum. Çalışmamın şu an yayınlandığı iki siteyi de görebiliyorum. Bakın burada bir Add Custom Domain butonu var. Buna tıklıyorum. Açılan pop-up'tan hangi sitede yayınlamak istiyorsanız onun adresini giriyorsunuz. Ben erhanmeydan.com'u girdim. Continue butonuna bastım. Domaininizi satın aldığınız yerden değiştirmeniz gereken ayarları verdi. Bu ayarları burada olduğu şekilde domaininize girerseniz yapmış olduğunuz site kendi domaininizde çalışacaktır. Domain hesabınızdan ayarları yaptıktan sonra şuradan verify yaparsanız doğru bağlanıp bağlanmadığını anlayabilirsiniz. Domain tarafını da göstereyim. Domain hesabınızdan giriş yapıp ben name.com kullanıyorum. DNS kayıtlarını güncelle başlığından Firebase'in verdiği bilgileri girebilirsiniz. Son olarak Project IDX projenizi silmezseniz dosyalar üzerinde yaptığınız değişikliklerde Deploy to Production komutuyla sitenizde update edebilirsiniz. Oyun web sitemizi yayınlamış olduk. Umarım siz de halledebilmişsinizdir. İçerik yayınlarsanız linkleri mutlaka benimle de paylaşın. Merak ediyorum açıkçası. Başka bir formatla devam edelim. Angular Framework'ünde bir proje oluşturalım. Angular'a tıklıyorum. Açılan pop-up'tan projeme Angular Erhan diyorum. Karışmasın diğerleriyle. Create butonuna basıyorum ve oluşturmaya başladı. Açıldı gördüğünüz gibi tüm parçaları kendi yükledi. Web görünümü de açıldı.
Buradan dilediğim gibi çalışabilirim. Tabii ki sıfırdan da bir dosya açabilirim. Buradaki link işaretine tıklayarak sayfayı paylaşabilirim. QR kod ile hızlıca telefonumdan açabilirim. URL'sini kopyalayabilirim. Manage Access linkinden mail adreslerini girerek başka çalışma arkadaşlarımla projeyi paylaşabilirim. Böylece direkt onlar da proje üzerinde çalışmaya başlayabilirler. Gemini API'ni kullanarak direkt projelerde açabilirim. Template'ler içerisinden Gemini API'ye tıklıyorum. Açıldı. Buna da Gemini Erhan diyorum. Web app olarak düşündüğüm için JavaScript olarak bırakıyorum. Create butonuna tıklıyorum. Açılmaya başladı. 5 tane ücretsiz proje açabilirim. Yeni eklemek istersem bir tanesini silmeliyim. Dediğim gibi Project IDX şimdilik ücretsiz ama ileride ne olur bilemiyorum. Açıldı projem, görseller hakkında sorgu yapabilen Gemini bazlı bir web sayfası olmuş oldu. Gemini API anahtarını girerek çalıştırabilirsiniz diyor. Görseldeki yiyeceklerin tarifini soracağız. Tam yerine geldi bu arada. Güzel bir şey. Şimdi API anahtarını gir demiş ama ben bunu nereye gireceğim? Main JavaScript dosyasına demiş ama neresine? Hemen sağ alt köşeden Gemini'yi açıyorum. Promptumu giriyorum. Main JavaScript dosyasında API anahtarımı nereye gireceğim dedim, gönderdi. Hemen cevap verdi. 9. satırdaki to do yerine girmeniz gerekiyor dedi. Harika. Gerçek bir öğrenme yardımcısı. <laughs> Yanlış. 10. satırda to do, 9 dedi bana ama olur o kadar. Tamamdır. Gireceğim. Önce API anahtarımı alıp command tuşuna basılı tutarak Get API Key linkine tıklıyorum. Beni AI Studio'ya yönlendirdi. Get API Key butonuna tıklıyorum. Create New Project diyorum ve API anahtarım oluşturulmaya başladı. Oluşturdu, kopyaladım. IDX'e geliyorum. To do yazan yere API anahtarımı giriyorum. Bu arada yorumlarda çok söyleniyor. Oluşturduğunuz herhangi bir API anahtarını böyle göstermek doğru değil. Ben çekimlerden hemen sonra sildiğim için çok önemsemiyorum. Ama siz projeleri yaparken, yayına alırken veya kullanırken mutlaka API anahtarını gizlemelisiniz. Nasıl gizleyebileceğinizi Gemini'ye sorabilirsiniz. Anahtarı girince üstteki mesaj gitti. Demek ki aktif oldu. Sorumu Türkçe olarak giriyorum. Görseldeki ürünün tarifini istedim. İkinci görseli yani ekmeği seçiyorum. Gönderdim. Cevap geldi. Ekmek için gerekli malzemeleri verdi. Nasıl yapacağını da anlattı. Google bu arada kendi oluşturacağı GitHub projelerinin içerisine Open in IDX isminde bir buton ekleyecek. Böylece tek tıklamayla IDX içerisinde açabileceğiz. Belki diğer GitHub kullanıcıları da ekler. Böylece işlerimiz daha da hızlanır ve kolaylaşır. Burada Google'ın oluşturduğu bir GitHub projesi var. Bunun da linkini bırakacağım. Hemen gelip bahsettiğim Open in IDX butonuna tıklıyorum ve beni IDX'e yönlendiriyor. Flutter App yani bir mobil projesi ise checkbox'ı işaretleyebilirim. Değil. Sadece import butonuna basıyorum. İçerisine çekmeye başladı. Direkt olarak da GitHub dosyalarını import edebilirim. Bunu da tekrar hatırlatmak isterim. Bu arada proje açıldı. Bu ne? Ben ne indirdim? Hiçbir fikrim yok. Yine bu aşamada Gemini'den destek alacağım. Açtım Gemini'yi, promptumu girdim. Şu an açık olan proje nedir? Açıklayabilir misin? Ben bu projeyle ne yapabilirim? Dedim ve gönderdim. Cevap geldi. Bir Go projesiymiş. Güzel, bunu bilmiyordum. Gemini'ye bölüm bölüm roman yazdıran bir projeymiş. Güzel, severiz. Peki nasıl kullanacağım? Go hakkında hiçbir bilgim yok.
Onu da anlatmış, çok güzel. Yerel makineme klonlamama gerek yok. Şurada yazıyor. Nereye nasıl gireceğiz onu soralım. Gönderdim. Güzel. Önce API anahtarını gireceğim. Sonra go run. Hadi bakalım. Sol üst köşeden menüyü açıyorum. Terminal başlığından New Terminal diyorum ve terminal açılıyor. Örnek olarak verdiği Export API Key satırını yapıştırıyorum. Örnek API anahtarını siliyorum ve anahtarımı yapıştırıyorum. Enter'a bastım. Onayladı. Çalıştırmak için bir satır kod gireceğim. Go run main.go örneğini vermiş ama ben klasörde main.go değil adventure.go olduğunu görüyorum. Bu sebeple go run adventure.go yazıp enter'a basıyorum. Çalışmaya başladı. Tamamladı. İlk cümlesini yazdı. What do you want to dream about? Ne hakkında hayal kurmak istiyorsun dedi. Roman yazacak ya, başlangıç cümlesi istedi. I imagine I am camera. Bir kamera olduğumu hayal ediyorum dedim. Yazmaya başladı. Kendi romanınızı yazdırabilirsiniz. Son olarak mobil bir uygulama örneği de göstereyim. Mobil uygulama frameworklerinden Flutter desteği de mevcut. Yani düşünün ki Project IDX üzerinden mobil uygulamanızı hem web için hem Android için hem de iOS için aynı anda geliştirebileceksiniz. Ve bunu sadece tarayıcı üzerinden yapabilmek gerçekten önemli bir özellik bence. Google sunumlarında iOS'u da göstermişti ama ben açınca göremedim. Sevmiyorum yani böyle şeyleri. Bir şeyi yapacaksan göster, göstermeyeceksen yapma yani. Bana çok anlamsız geliyor. IDX'teyim. See All Templates linkine tıklıyorum. Açılan sayfada mobile geliyorum. Flutter'ı görüyorum. Üzerine tıkladım. Projeye Flutter Erhan ismini verdim. Create butonuna tıkladım. Biraz vakit aldı ama sonunda açıldı. Web versiyonu böyle gördüğünüz gibi. Butona tıklıyorum. Her tıklamamın sayısını gösteriyor. Buradan da Android'i görebiliyorum. Öyle emülatör falan kurmanıza gerek yok. Hepsi IDX ile web tarayıcısı üzerinden kullanılabiliyor. Dediğim gibi iOS henüz gelmedi ama gelirse gerçekten çok iyi olur diye düşünüyorum. Örneğin main dart dosyasından title değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi hem webde hem Android'de güncellendi. Yine uygulamanızı tamamlayıp Firebase üzerinden dağıtabilirsiniz. Nasıl? Google'ın yeni projesi Project IDX için ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorum olarak yazın lütfen. Önü açık mı yoksa Google'ın daha önce açtığı ve sonrasında kapattığı 256 projeden, hatta bu da kapanırsa 257. projeden biri mi olacak göreceğiz. Kişisel fikrim, ben umutluyum, önü açık gibi geliyor ama dediğim gibi göreceğiz. Bu haftalık bu kadar. Sosyal medya hesaplarımı buraya bırakıyorum. Buralardan beni takip edebilir, sorular sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.